Merhaba arkadaşlar, Sevgi Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere leziz mi leziz tavuklu çöp şiş yapacağım. Önce bir kabın içerisine soslarımı ayarlamak istiyorum. Bir çay bardağı kadar ayçiçek yağımı, 2 yemek kaşığı yoğurdumu ekliyorum. İçerisine bir miktar toz biber, kimyon, karabiberim, tuzum, İçerisinde biberiye ve kekiğim olan baharatımı da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Sosumu güzelce hazırladıktan sonra içerisine doğramış olduğum tavukları yerleştiriyorum. Onları güzelce bir karıştırayım. Gördüğünüz gibi tavuklarım çok güzel bir renk aldı. Tavuklarımı buzdolabında bir saate yakın bekleteceğim. Çünkü lokum gibi güzel bir marine olsun, güzel pişsin istiyorum. Sizler de aynı yöntemi yaparsanız farkı göreceksiniz. Dinlenen tavuklarımı getirdim. Önce bir tane şöyle yapayım. Bir tane domates yerleştiriyorum. Tavuklarım gerçekten istediğim gibi dinlendi. Evet. Bir tane de doğramış olduğum biberi ekliyorum. Çok yapıştırmayayım. İyice pişsin tavuklarım. Sizler de göreceksiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar tavuklarımı altına bir tane yağlı kağıt koydum. Borcamın içerisine yerleştirdim. 200 derecede üstü kızarana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, tavuklarım pişti. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli görünüyorlar. Sizler de denemediyseniz mutlaka deneyin. Hepinize tavsiye ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Esen kalın.